Videodaki paketi satın almak için öncelikle aşağıdaki verdiğim siteden giriş yapıyorsunuz. Siteye giriş yaptıktan sonra kredi yükleyerek mağaza kısmından videodaki paketi satın alabilirsiniz.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, got bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting on my rest, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch in my life. If she fucking with me, then you know I got it down. I be feeling like a Uzi, got my mind up on the check, foot loose, getting groovy with your hoe, she like me better. I ain't talking ass cash, but that bitch she be my head. And I'm posted up with twin glass and foreign bitches, no face, all they want is squad. I burn bridges, I be getting to the bag. You still cleaning dirty dishes, two mops and shots to your spot with no limits. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guac, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw it back. I just hit another lick and she be counting on my rest, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch on my life. Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, won't stand. Two hoes, 10 toes, new guap, counting bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw it back. I just hit another lick and she be counting on my rest, and I be feeling hella rich, no Brian, 100 stack, about to make another hit, got bitch on my life.
Merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte Box Mining V2 plugin paketinin tanıtımını yapacağız. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Çok fazla özellik ve çok fazla dünya bulunuyor. Ayrıca bir sürü de set var. Ondan dolayı biraz hızlı bir şekilde geçmeye çalışacağım. Videoya başlamadan önce bir kolamızı koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi öncelikle burası spawn. Burada başlıyoruz. İlk başlangıç dünyası burası.
Burada bizi böyle bir yer karşılıyor. Öncelikle burada menüler açılıyor. Bu menüde portal izni satın alma kısmı. Bu kısımda ise kurallarımız bulunuyor. Buradan aşağıya atladığımız zaman öncelikle burada taş vesaire, bunlar klasik. Bunların yanında bu şekilde yine takasçılarımız var. Box Mining ilk paketimizdeki gibi coin vesaire veriyor. Yine zombi setimiz var. Bu sefer Shulker coin var. Bunu düzenlememiz çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Diğerinde sıkıntı çıkarıyordu logo vesaire. Burada Herobrine setimiz var yine. Bunları boş verin. Bunları geçelim. Bunlar klasik şeyler. Burada bir tane hapisimiz bulunuyor. Bu hapisten çıkmamaları için bug veya bir şekilde çıkıyorlar. Ben anlamış değilim onu nasıl çıktıklarını. Bu şekilde bariyerle çevirdik. Bariyerle çevirdiğimiz için de çıkış kesinlikle yok. Burası kasılma alanı. Buraya ilk başlangıçta ilk 24 saat boyunca ışınlanabiliyorsunuz. Hatta ilk oyuna girdiğiniz zaman size buraya ışınlıyor ve size bir yönerge, bir mesaj yolluyor. Buradan kolay bir şekilde kasılabiliyorlar. Shulker alanına geldiğimiz zaman burada Warp Shulker komutuyla da gelebiliyorsunuz. Burada bir küçük bir shulker, küçük küçük bir shulker bulunuyor. Buraya isterseniz shulker koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu shulker artık korunuyor. Bunu başka birisi açamıyor. Yetkililer açtığında ise böyle MyTruth adlı kişinin shulker kutusunu açtığın gibi mesaj yolluyor. Hemen bu kısımdan başlayalım isterseniz. Başlangıç kısmı direkt yukarıya ışınlıyor sizi. Sonrasında Nether, Duello, Atlantis. Şurada bir hata var, onu düzeltiyorum. Soğuk diyar, boss alanı ve End bulunuyor. Başlangıca geldik. Duello sistemimizi gösterelim. Tıkladığımız zaman size böyle bu şekilde bilgi kısmını yolluyor. Duel isim ile oyuncuya duel yollayabiliyorsunuz. Şu an maalesef kimse olmadığı için gösteremeyeceğim. Boss alanını gösterelim öncelikle. Buraları göstermek şu an çok daha mantıklı bana kalırsa. Öncelikle buraları göstermek daha doğrusu. Burada cadı, eşek, <laughs> yağmacı ve demir golem doğuyor. Burada basit normal bosslar var. Bu bossların çok bir şeyi yok. Sadece kasılmanıza yarar. Oyuncuların kasılmasına yarar, öyle diyeyim. Tekrar bu kısma geldiğim zaman Nether'a gidebiliriz. Nether'a geldiğim zaman beni böyle bir yer karşılıyor. Eski Nether'a çok benziyor. Hatta tıpatıp aynı. Sadece bloklar ve birkaç değişiklik var. Şurası gibi, burası ve burası var. Burası eklendi. Aşağı atlama vesaire var. Bunun dışında şuradaki en bomba kısım paketin en epik kısımlarından birisi diyebiliriz. Buraya giriyorsunuz. Burası boss alanı. Burada Nether Wart kısmı var. Nether Wart ile Truth Coin takaslayabiliyorsunuz. Bunu kırdığınız zaman yenileniyor. Belli bir süresi var fakat bunu burada sağda veya burada belirtmedim. Buraya geldiğim zaman bizi burada çarpık hif karşılıyor. Fakat burada eskisi gibi bir normal bir boss yok. Normal skeleton bir boss yok. Bizi burada bu sefer bu şekilde bir boss karşılıyor. Gördüğünüz gibi garip garip şekillere, şukullara giriyor. Bunu bir öldürelim isterseniz. Bir vurabilirsem. Çok içine girdi şunun. Şuradan vuralım. Gördüğünüz gibi kestiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi bu şekilde eşyalar düşürüyor. Şansa bağlı olarak da artıyor bunun düşürdüğü eşya sayısı. Ölüm animasyonu da bu şekilde. Öldüğü zaman bu şekilde kalıyor birkaç saniye. 25-30 saniye kalır. Bunun üstünde arı setimiz var. Arı setimiz yine bu şekilde. Bal kılıcı vesaire var. Bu yine vurduğunuz kişiye yavaşlatma efekti veriyor. Şimdi ise end kısmını gösterelim. End kısmına ışınlanalım. End kısmına geldiğimiz zaman bizi bu şekilde bir yer karşılıyor. Bu sefer buradan bir atlayış yok. Bu kenarlardan çıkışlar var.
Yine purpur alanı vesaire vesaire var. Buradaki özel setimiz ise cadı seti. Cadı setinin tırpanı var ve bu şekilde bir seti var. Cadı setinin tırpanı vurduğunuz kişiye zehir efekti veriyor. Şimdi ise soğuk diyar kısmına ışınlanalım. Soğuk diyara ışınlandığımız zaman bizi bu şekilde bir yer karşılıyor. Gördüğünüz gibi tamamen buzdan, sudan oluşan bir kısım. Buraya atladığımız zaman bu şekilde bir alan var. Buralarda böyle dikdörtgenler var. Bu kısımdan alışverişler yapabiliyorsunuz. Buzul kazmayı buradan buz coin karşılığı alabiliyorsunuz. Buz coin'i ise buralardaki gördüğünüz gibi terakota var ve buz var. Terakotayı normal bir kazmanızla kırabiliyorsunuz. Oradan takas yapabiliyorsunuz. Burada ise buz var. Buzu sadece az önce gösterdiğim buzul kazmayla kırabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere o buzul kazmayı da dediğim gibi buz coin ile elde edebiliyorsunuz. Buz coin'i elde ettikten sonra bu kısımdan ilerlediğimiz zaman bizi bir yer karşılıyor. Bu kısımda ise şöyle içeride tam ortada bir tane NPC bizi karşılıyor. Buz coin'e buz setine sahip olabilirsiniz. Burada özel bir buz setimiz var. Bu da vurduğunuz kişiye yavaşlık efekti sağlıyor. Şimdi ise Atlantis bölgesine ışınlanıyoruz. Atlantis bölgesine geldiğimiz zaman yine böyle bir kısım karşılıyor bizi. Sağda yine fark ettiyseniz bütün dünyalara özel bu şekilde tablolar bulunuyor. Tablolarda bu şekilde özel animasyonlar, özel renkler ve o bölgedeki kişi sayısını gösteren kısımlar var. Yenilenme süreleri de bulunuyor. Bundan yine spamla ışınlanabiliyorsunuz. İlk önce burada koyu prizmarin var. Buradan coin takaslayabiliyorsunuz. Burada yine normal prizmarin var. Bu kısımda ise terakota var. Bunlardan Atlantis coin elde edebiliyorsunuz. Burada Atlantis özel bir set bulunuyor. Buradan giriş, buradan iniş şeklinde. Buradan yukarı çıktığım zaman bilgisayarım kasıyor. Burada sünger bizi karşılıyor. Zeus coin için, Zeus seti için bu süngeri kırmamız gerekiyor. Zeus'un çapası da buradan. Buradan Zeus coin'i süngeri kırarak elde edebiliyorsunuz. Fakat süngeri elimizle kıramıyoruz. Zeus'un çapasına ihtiyacımız oluyor. Zeus coin'e de buradaki göğüslük vesaire satın alabiliyorsunuz. Bunun tek bir farkı diğerlerinden, diğer setlerden ateş koruması efekti ve su altında nefes alma efekti veriyor Zeus'un tacı ve göğüslüğü. Zeus'un kılıcı ise baktığınız kişiye sağ tıklarsanız bu şekilde bir yıldırım efekti düşürüyor. Sadece baktığınız kişiye düşürüyor. Bu şekilde tıkladığım zaman mesela atmıyor. 3 saniye beklemelisin diyor. Baktığım zaman atıyor. Giyip göstermem gerekirse de bu şekilde gözüküyor. Gelelim şimdi süngeri kırmamız için gereken çapayı alma kısmına. Buradan biz böyle portalımsı fakat gördüğünüz gibi tamamen sular altında bir yer karşılıyor. Buraya girdiğimiz zaman 3 adet NPC görüyoruz. En sağdakinden başlarsak burada Thanos'un eldiveni var. Bu sefer buraya alındı ve daha iyi bir şekilde gördüğünüz gibi Zeus Coin'le alınabiliyor. Burada Atlantis Coin'i Zeus Coin'e çevirme var. Bu kasılmalarına daha çok yardımcı olacaktır oyuncuların. Sol kısımda ise Zeus'un çapası bulunuyor. Zeus'un çapası sadece Atlantis Coin ile alınabiliyor.
Buradan çıktığımız zaman bizi ortada Boğuk Kral boss'u karşılıyor. O da bize bu şekilde bakıyor ve gördüğünüz gibi mızrak sallıyor. Bunu da öldürdüğümüz zaman Atlantis Coin, Zeus Coin elde edebiliyoruz. Bu şekilde bir boss. Şimdi ise siber dünyasına ışınlanıyoruz. Siber dünyasına ışınlandığımız zaman bizi bu şekilde bir yer karşılıyor. Siber set, siber coin ve burada savaşçımız bulunuyor. Siber coin'e geldiğimiz zaman burada siber cevheri, siber külçesi ve siber şöhreti elde edebiliyoruz buradaki kırdığımız bloklardan. Ardından bu kazandığımız coinleri ise siber seti ve siber kılıcına dönüştürebiliyoruz. Makas ise kırmanıza yardımcı oluyor. Daha hızlı kırabiliyorsunuz. Bunun herhangi bir efekti vesaire yok. Ayrıca bu kırılabilen bir makas. Siber kılıcı ise vurduğunuz kişilere bulantı efekti veriyor. Savaşçımızda ise bu şekilde örümcek ağı bizi karşılıyor. Örümcek ağını koyduktan 30 saniye sonra siliniyor. Bu dünyada sadece örümcek ağı koyma açık. Bunun dışında herhangi bir blok koyamıyorsunuz. Tekrar başlangıç kısmına geldim. Kasaları ve takas bölümünü göstereceğim. Bu paketteki warplar gerçekten çok daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu kısımda takas bölümü var ve takas bölümüne girdiğimiz zaman bu şekilde çok güzel bir yer bizi karşılıyor. Buranın yapımcısı ise kılıçlarımız burada bizi karşılıyor. Burada bizi özel ürünler, elitre vesaire taşlar bizi karşılıyor. Sol tarafta zırhlar. İlk girişte ise ilk başta en çok kullanılan kısım netherite kazma ve kazmalar bu şekilde bulunuyor. Kasalar kısmına gittiğimiz zaman isterseniz bunu warp kasalar şeklinde de gidebiliyoruz. Bu şekilde bir yer karşılıyor. Burası da gerçekten çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi etkinlik kasası, kazma kasası, truth kasası, zırh kasası ve oy kasası şeklinde 5 tane kasamız bulunuyor. Şimdi ise VIP'lere ve kitlerine geldiğimiz zaman VIP bilgi bu şekilde. VIP özelliklerini görebilirsiniz. Özellikler kısmında dünyaları oyuncular gibi değil, satın alarak da açabiliyorlar. Nether, End ve Soğuk Diyar yetkisini Assassin VIP satın alarak elde edebiliyorlar. Dünyalara özel gidişleri de buradan gördüğünüz gibi satın alabiliyorsunuz. Bunlar şu an bende hepsi olduğu için açık gözüküyor. Nether yetkisini aldıktan sonra End'i, Nether ve End'i aldıktan sonra Soğuk Diyarı, 3'ünü aldıktan sonra Atlantis'i, 4'ünü aldıktan sonra ise Siber yetkisini alabiliyorsunuz. Hepsi kademeli bir şekilde alınmak zorunda. Kitlerimize geldiğimiz zaman ise başlangıç kiti oyunculara ilk başlangıçta veriliyor ve her 10 dakikada bir tekrar alınabiliyor. Sax VIP kiti şu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kit ve sete sahip, kazma ve kılıcı da bu şekilde. Azura VIP ise bu şekilde bir kit. Onun daha kapalı bir rengi ve bu şekilde kılıcı ve kazması bulunuyor. Angel VIP ise bu şekilde gözüküyor. Kılıcı da bu şekilde, seti de bu şekilde. Kazması ise böyle. Assassin VIP bu şekilde bir kılıcı ve bu şekilde bir seti bulunuyor. Assassin VIP'in adı üstünde Assassin şeklinde bir seti var. Kazması ise bu şekilde. Taglara geldiğimiz zaman hemen bir hızlıca gösterelim. Sadece VIP taglarını göstereceğim. Sax VIP bu şekilde, Azura VIP bu şekilde, Angel VIP bu şekilde, Assassin VIP ise bu şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, umarım videoyu ve paketi beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Satın almak için aşağıdaki linkten siteye kayıt olup kredi yükleyip satın alabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.